Merhaba, EKOHABER Gündem programında Bursa İş Kadınları ve Yöneticileri Derneği Başkanı Avukat Oya Eroğlu ile beraberiz. Oya Hanım merhabalar tekrardan. Bizleri ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Merhaba.
Oya Hanım, kısa bir dönem önce e, genel kurulunuzu gerçekleştirdiniz. Tekrardan başkanlık görevine seçildiniz. Hayırlı olsun diliyoruz.
Sağ olun.
E, İlk başkanlık döneminize baktığınızda, muhasebesini yaptığınızda nasıl bir dönem geçirdiniz? Bize anlatır mısınız kısaca?
Tabii. Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Ee, dediğiniz gibi Mayıs ayında aslında yapmayı planladığımız ama kısıtlamalar sebebiyle Haziran'da yapmak zorunda kaldığımız bir genel kurul sürecini atlattık. E, iki dönem e, yapıyoruz biz e, başkanlığı. İlk iki senesini bitirdim. Bakalım şimdi ilk e, ikinci iki sene başlıyor. İlk döneme göre evet bazı şeyler farklı oluyor e, gayet insani olarak. Çünkü ilk senelerde e, her ne kadar genel sekreterlik ve başkan yardımcılığından sonra e, başkanlık görevini e, değerli başkanım İpek Yalçın'dan devralsam da her ne kadar işin içinden, mutfağından gelseniz de e, artık başkan olduktan sonra, e, o bayrağı devraldıktan sonra e, bazı şeyler değişiyor. BUİKAD'ın işleyişini, e, projelerini e, tamamen yakından bilip e, işin içinde aktif olarak rol alsanız da dediğim gibi e, başkan olmanız gerek o projelerin yürütülmesindeki artık e, en aktif şekilde yer almamdan dolayı e, birçok sorumluluğum artıyor. Fakat ilk senede şöyle bir, ilk dönemde daha doğrusu şöyle bir faydası var. O dönemde karşılaştığınız olumlu ya da olumsuz durumları not ettiğinizde size ikinci dönemde tamamen bir yol gösterici oluyor. Onları, durumları yapmamak ya da karşılaşmamak ya da iyi örnekleri de çoğaltmak adına büyük bir oranda katkı sağlıyor, büyük bir tecrübe oluyor. Aslında ustalık döneminin şimdi başladığını söyleyebilirim.
Bir de araya pandemi girdiğini düşünürseniz.
Evet, evet ama biz pandemide hiç durmadık. Yani işin açıkçası çok da pandeminin rahatlığını ya da boşluğunu yaşayan bir dernek değiliz.
<laughs> Anladım efendim. Peki yeni dönemde ne gibi projeleriniz var? Daha çok hangi konulara yoğunlaşacaksınız?
Evet, biz yeni dönemde az önce de söylediğim gibi bir önceki dönemdeki durumları analiz ettikten sonra bir yol haritası belirledik. Bu yol haritasında da önce iki tane motto belirledik bu dönemde yapmamız gerekenlerle ilgili. Bir tanesi işbirliğiydi, diğeri de sürdürülebilirlikti. Biz yönetim kurulu olarak bu iki sene içerisinde bu iki mottomuzun altını dolduran projeler üreteceğiz. Çünkü bir önceki dönem ya da ülke gündemi ya da daha büyük anlamda dünya gündemini dikkate aldığınızda kadınların özellikle durması gereken konulardan bir tanesinin işbirliği olduğunu gördük. Ve işbirliği yapmakla da bitmeyip bunun sürdürülebilir hale gelmesinden sonra başarının olacağına inanıyoruz. Tabii ki BUİKAD'ın devam eden ve marka olmuş bazı projeleri var. BUİKAD on dört senelik bir dernek.
E, yaklaşık on iki senedir de markalaşmış devam eden projelerimiz var. Nedir bunlar? İşte İş Yaşamında Başarılı Kadın Ödül Töreni, her yıl sekiz Mart haftasında gerçekleştirdiğimiz, başarılı iş kadınlarına ödül verdiğimiz. Noktalama projemiz yine on ikinci senesini gerçekleştirdik geçen sene. Bu sene de kısmetse on üçüncüsünü yapacağız ki pandemi döneminde bile bitirdik biz bu projeyi. Bursa'daki üniversitede okuyan kız çocuklarına kariyer koçluğu yaptığımız noktalama projemiz. Bunlar tabii ki devam edecek ama bunların yanında pandemi döneminde üç tane Hibe Avrupa Birliği projesini bitirdik paydaş olduğumuz. Ve aynı zamanda yine pandemi döneminde BUİKAD Gelecek Akademisi'ni kurduk biz. E, bu Gelecek Akademisi ile birlikte de e, ilk eğitimimiz olan yirmi katılımcıya ücretsiz mini M B A eğitimi verdik. E, kursiyerlerimiz eğitimlerini tamamladılar, sınavlarını geçtiler, programımızı bitirdik. Yeni dönemle birlikte de Gelecek Akademisi kapsamında danışma kurulumuzun belirlediği on kişiden oluşan kadın ve erkeğin eşit sayıda yer aldığı danışma kurulumuzun belirlediği yönde eğitimlerimize devam edeceğiz. Böylece de aslında yine pandemi döneminde bir ilk olarak bir akademi kurmuş olarak da sanırım ciddi bir iş yaptığımızı göstermiş olduk.
Bence de öyle. Ee, daha demin de söylediğiniz on iki yıldan beri Bursa'nın başarılı iş kadınlarına ödüller veriyorsunuz. Bursa'da da örnek iş kadınları var. Ama size göre Bursa'daki iş kadınları, girişimci kadın sayısı ya da çalışan kadın sayısı yeterli mi?
Ee, Bursa'daki sayı Türkiye ile orantılı gidiyor. Biz e, TÜİK'le bu konuda yazıştığımızda, Bursa özelindeki sayıları istediğimizde bize tam bir sayı vermese de şu bilgiyi verdi. Dedi ki Bursa'daki istihdam oranı da girişimcilik oranı da Türkiye'deki oranla paralel gidiyor. Kaldı ki Bursa bir sanayi şehri. Kadın iş gücünün de e, çok önemli olduğu sektörleri barındıran bir şehir. Bu da demek oluyor ki Bursa'da çok çok yetersiz bir kadın istihdamı, kadın girişimciliği var. Bizim derneğimizde de yüzde yetmiş girişimci, yüzde otuz profesyonelden oluşan bir profilimiz var. Gönül istiyor ki öncelikle Bursa'da, sonra tabii ki tüm Türkiye'de bu oranların en az nüfusu oluşturduğumuz oran olan yarı yarıya oranı kadar istihdam oranının da ya da girişimcilik oranında, daha doğru tabirle ekonomiye katılım oranında da yine eşit sayılara gelmesi kadın erkek oranıyla ilgili.
Anladım efendim. Ee, peki kırsalda da kadınlar kooperatifleşme yoluyla iş hayatına giriyor bir nevi.
Hı hı.
Ee, sizin BUİKAD olarak bu kadınlara, işte kooperatifte çalışan kadınlara yönelik projeleriniz olacak mı? Onlarla bir mentörlük tarzında bir girişiminiz olacak mı acaba?
Aslında iki sene önce vardı bununla ilgili bir projemiz. yüz elli kadına mentörlük yaptık biz. İşkur bünyesinde belirlenen yüz elli kadına.
E, bu yüz elli kadından da e, yaklaşık yüzde yirmi ikisi kendi işini kurdu. Türkiye'deki oranların yüzde ikilerde olduğu gerçeğini düşündüğünüz zaman bu yüzde yirmi küsur oranın çok da başarılı bir çıktı olduğunu kanıtlıyor bize bu oran. Burada böyle bir proje yapmıştık. BUİKAD kooperatifleri her zaman destekliyor. Kadın kooperatifleriyle her zaman el ele kol kola projeler yapıyor. Tabii ki bundan sonra da yine BUİKAD'ın amaçları ve mottoları doğrultusunda elbette ki bu tarz projelerde yürütmekten memnuniyet duyacağız.
Anladım efendim. Daha yeni e, bir proje olarak da BUİKAD'ın aralarında olduğu sekiz İş Kadını Derneği Genç e, Girişimci İş Kadınları Federasyonu çatısı altında toplandı.
Girişimci. Evet.
Federasyonun kuruluş hikayesini, kuruluş motivasyonunu anlatır mısınız bize?
Tabii. E, hepsi aslında bir analiz ve değerlendirmenin e, sonucunda ortaya çıktı. Yaklaşık iki buçuk senelik bir hikayesi var, geçmiş bir hikayesi var GİFET'in, kısa adıyla GİFET'in. E, biz sadece tek başına evet yerelde, işte Bursa'da BUİKAD, başka şehirlerde başka İş Kadınları Derneği olarak e, iyi projeler üretip uyguluyoruz. Fakat bu yerelde kalıyor. Bunu ulusala taşımakta, hatta belki uluslararasına taşımakta hepimiz zorluklar yaşıyoruz. E, o zaman biz birbirimizle alışverişimizi, fikir alışverişimizi, proje alışverişimizi yaparsak sesimizi daha yüksek çıkarabiliriz düşüncesiyle aslında tam da bir Anadolu hareketi gerçekleştirmek amacıyla çıkan bir proje bu. Yaklaşık iki buçuk sene önce bununla ilgili altyapı çalışmalarına girdik. Birbirine benzer mozaiklerde derneklerden oluşturmak istedik bu federasyonu ki konuştuğumuz konular, dertlerimiz, yapmak istediklerimiz, amaçlarımız aynı doğrultuda ilerlesin diye. sekiz İş Kadını Derneği, İzmir, Ankara, Bursa, Kocaeli, Aydın, Adana, Gaziantep ve Afyon Kadın Dernekleri ile birlikte e, Girişimci İş Kadınları Federasyonu'nu kurma e, doğrultusunda çalışmalar başlattık. Hepimiz genel kurulda kararlarımızı aldık e, ve sonunda da e, geçen ay dün lansmanını gerçekleştirebildiğimiz, e, ülkemizdeki maalesef yaşadığımız olumsuz gündemler sebebiyle e, dün gerçekleştirebildiğimiz bir lansman yaptık ve artık resmi olarak kurulduğumuzu kamuoyuna duyurduk.
Hayırlı olsun tekrardan.
Sağ olun.
Peki e, GİFET neyi hedefliyor, amaçları neler, e, iş kadınlarına, iş hayatında neler kazandıracak?
Evet, GİFET şöyle de bir özellik taşıyor aslında. Ee, Türkiye'de kurulan ilk iş kadını federasyonu olması özelliğini de taşıyor. Az önce de söylediğim gibi e, birlikten kuvvet doğar sözüyle yola çıktık. Evet, biz yeteri kadar adımızı, sesimizi kadınlar olarak yerelde duyurmaya çalışıyoruz. Ama birbirimizle yapacağımız projelerle bunu ulusala yaymakta ve sesimizin daha gür çıkmasını, tek ses ve tek yürek olarak. Çünkü hepimiz aslında aynı amaca hizmet ediyoruz. Hepimiz kadının toplumdaki ekonomik hayattaki yerinin güçlendirilmesiyle, niteliğinin ve niceliğinin artmasıyla ilgili projeler yapıyoruz. Dolayısıyla da birbirimizden yaptığımız e, projelerimizden feyz alarak, benchmarklarımızı daha kuvvetli hale getirerek daha iyi projeler yapıp ve bu projelerin de zeminde daha fazla insana yayılmasını sağlamayı hedefliyoruz GİFED olarak.
Anladım efendim. Peki federasyonun kuruluş aşamasında ve sonraki sürecinde BUİKAD'ın rolü ne olacak, nedir?
E, BUİKAD zaten sekiz, e, az önce de söylediğimiz gibi sekiz kurucu dernekten bir tanesi.
Hı hı.
Dolayısıyla da GİFED'in her zaman e, tarihi boyunca kurucu dernekleri e, olarak adının geçeceği bir dernek olarak yerini aldı. E, bundan sonraki süreçte de e, ilk yapılacak genel kurulla birlikte, görevlendirmelerle birlikte e, BUİKAD'da çok etkin bir rol oynayacak. Çünkü delege sayısı en yüksek e, derneklerden bir tanesi BUİKAD.
Süper.
Dolayısıyla da e, gerek GİFED'in yönetiminde, e, gerek işleyişinde en aktif derneklerden biri olacak.
Anladım efendim. Peki e, yeni kurulan bir federasyon olmasına rağmen GİFED kamuoyundan nasıl bir e, tepki aldı ya da geri dönüş aldı? Daha da güçlenerek büyür mü ilerleyen dönemde? Nasıl, öngörüleriniz neler?
E, dün yaptığımız İzmir lansmanına e, çok değerli protokol, İzmir protokolü katıldı. E, onlardan aldığımız ilk etapta, onlardan aldığımız aksiyonlar e, beklediğimizin de üstündeydi. E, ciddi desteklerini hissettik ve bu girişimimizden dolayı da e, hepsi çok mutlu oldu ve gurur duydu. Özellikle dünyamızın içerisinden geçtiği kadınlarla ilgili olumsuz durumlardan dolayı e, bu kadın birliğinin bütün Türkiye'ye, hatta bütün dünyaya örnek olması gerektiğini düşünüyoruz. Bundan sonraki aşamalarda da GİFED'in çok büyük etkisi olacak, rolü olacak, sorumluluğu çok büyük. Ama hepimiz, bütün dernekler bunun bilincindeyiz ve elimizden geldiğince kadın gücünün, kadın sesinin ne kadar etkili ve ne kadar önemli olduğunu hem anlatıp hem de göstermek istiyoruz.
Peki e, size göre Türkiye'deki iş kadınlarının, çalışan kadınların iş hayatında karşılaştığı zorluklar neler? GİFED olarak bu zorluklara ne gibi çözümler bulmayı düşünüyorsunuz?
Kadınların iş hayatında karşılaştığı zorlukları aslında iki e, maddede toplayabiliriz. Bir tanesi çocuk bakımı, bir diğeri de yaşlı ve büyük bakımı olarak. Ee, tabii ki daha öncesinde iş hayatına girişlerde de e, bunlarla ilgili çok ciddi problemler yaşayabiliyorlar. Bunların altında birçok başlık var. Yaşlı ve çocuk bakımı ile ilgili birçok proje üretiliyor. Devlet tarafından da e, bunlar devam ediyor. Çocuk bakımı ile ilgili biz BUİKAD özelinde de e, çok ciddi çalışmalar yaptık. E, bazısını e, nihayete erdirebildik, bazısını bazı sebeplerden dolayı erdiremesek de yine GİFED olarak e, bu yönde çalışmalarımız olacak. Yine girişimcilerle ilgili e, girişimci kadın sayısını arttırmak ve e, girişimci olma yaşını biraz daha aşağıya çekmek istiyoruz. Çünkü Türkiye'de yapılan araştırmalarda ortalama kırk ila kırk beş yaşından sonra kadınların e, girişimci olabilmelerini, olabileceklerini gördük, olduklarını gördük daha doğrusu. E, bu sayıyı da e, hem sayı olarak hem de yaş olarak biraz daha aşağıya çekmeyi hedefliyoruz. Yine aynı zamanda yönetim kurullarındaki kadın sayılarını arttırmayı düşünüyoruz. Çünkü e, ne kadar eşit bir masada oturursanız cinsiyet olarak oradan çıkacak kararın şirket içinde ekonomik olarak da toplumsal olarak da daha efektif olacağını görüyoruz. Dolayısıyla da aslına bakarsanız gerek girişimcilik, gerek iş hayatındaki kadın sayısını arttırmak ve gerekse de bu kadınların niteliklerini arttırmak için önlerine çıkacak olan, çıkması muhtemel olan engellerin ortadan kaldırılması ya da en aza indirilmesi için sekiz derneğin ürettiği projelerin hep birlikte beraber üretip daha çok kadına dokunmayı hedefliyoruz.
Anladım efendim. Son olarak da şey sorayım. Girişimcilik yaşıyla ilgili konuştunuz. Ee, neden e, size göre çok yüksekti bu yaş? Devlet destekleri mi yetersiz? Kadınların kendi hevesleri mi yok? Bunun sebebi size göre ne?
E, aslına bakarsanız ben şöyle düşünüyorum. E, kadınların e, her zaman bir seçim yapma zorunluluğuyla bırakılıyor e, Türkiye'de. E, ya okuyacaksın ya evleneceksin. Evlendin ya çocuğuna bakacaksın ya evleneceksin. Bir bu. Kadınlar her zaman e, ev yükünün de baş sorumlusu olarak görülüyor. E, ikinci sebeplerden bir tanesi finansa ulaşım. Maalesef ki Türkiye'deki gayrimenkullerin e, sahiplenme oranına baktığınızda yüzde sekiz ila dokuz arasındakilerin kadınların üzerine olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla da bir işe girerken istenen o teminatları, ipotekleri kadınların aslında ne kadar zorlanarak vereceğini görüyorsunuz. E bir diğeri de bilgiye ulaşım. Herkesin aynı standartta, aynı sosyokültürel ve ekonomik düzeyde olmadığını düşünürseniz bilgiye ulaşım bütün kadınlar için eşit değil.
Tüm bunları değerlendirdiğinizde evet, kırk yaşından sonra kadının biraz daha bunlara erişebilir ya da önündeki engelleri biraz daha yönetebilir hale gelmesinden dolayı olduğuna inanıyorum.
Anladım efendim. Benim soracaklarım bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey olur mu?
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, umuyorum e, GİFED hayırlı uğurlu olur ve eminim ki e, çok da güzel işler yapacak ve biz burada sizinle e, GİFED'in güzel projelerini konuşacağız tekrar.
Umarım konuşuruz. Eminim güzel işlere imza atarsınız. Çok teşekkürler tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eko Haber'de Oya Eroğlu ile beraberdik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.